Değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlerle ilimizin güvenlik durumu ve asayiş verilerini paylaşmak üzere her ay olduğu gibi bir aradayız. Amacımız ilimizdeki güvenlik ve huzur ortamını sağlamak, aynı zamanda vatandaşlarımızın güven içerisinde yaşamasını temin etmektir. Bu maksatla asayiş birimlerimiz halkımızın güvenliği için 7/24 görev başında olup suç ve suçlulara karşı yoğun bir mücadele sürdürmektedir. Bundan dolayı ben hem İl Jandarma Komutanımız hem de İl Emniyet Müdürümüzün şahsında bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyor. Görevlerinde başarılar diliyorum. Kamu düzeninin sağlanması ve halkımızın refahının arttırılması amacıyla yürüttüğümüz asayiş ve güvenlik konularında geçtiğimiz ay olan Ekim ayına ait verileri de siz değerli hemşerilerimizle ve basın mensuplarımızla paylaşmak istiyorum. İlimiz genelinde emniyet güçlerimizin titiz çalışmaları ve vatandaşlarımızın duyarlılığı sayesinde suç oranlarında önemli ölçüde azalma kaydedilmiştir. Bu kapsamda 2024 Ekim ayında ilimizde kasten yaralama, tehdit, hakaret, kişilerin huzur ve sükununu bozma, konut dokunulmazlığı ihlali gibi kişilere karşı işlenen 233 suça müdahale edilerek bu suçlardan %96'sı aydınlatılmıştır. Geçen yılın aynı ayında ise 269 olay meydana gelmiştir. Yine dolandırıcılık, yağma, hırsızlık gibi mal varlığına karşı işlenen 51 suça müdahale edilerek bu suçlardan ise %53 aydınlatılmıştır. Geçtiğimiz yıl Ekim ayında ise 53 suça müdahale edilmiştir. Yine suç ve suçluyla mücadele kapsamında önem verdiğimiz bu husus olan aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalarda Ekim ayında 78 aranan şahıs yakalanmışken 2023 yılının Ekim ayında, 2024 yılının Ekim ayında ise 87 şahıs yakalanmış ve adli makamlara teslim edilmiştir. Önem verdiğimiz bir başka konu başlığımız uyuşturucuyla mücadeledir. Uyuşturucuyla mücadelemiz sadece emniyet birimlerimizin değil, her zaman ifade ettiğimiz gibi hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu yıl içerisinde yapılan operasyonlarda önemli miktarda uyuşturucu madde ele geçirilmiş, bu suçlara karışan şahıslar adli mercilere sevk edilmişlerdir.
Bu kapsamda 2023 yılının Ekim ayında ilimizde 60 uyuşturucu olayına müdahale edilirken 2024 yılı Ekim ayında 71 uyuşturucu olayına müdahale edilmiştir. Geçen yılın Ekim ayında düzenlenen operasyonlarda 75 şahıs hakkında adli işlem yapılmış olup 12 şahıs tutuklanmıştır. Bu yılın Ekim ayında ise 82 kişi hakkında adli işlem yapılmış olup bunlardan 9'u tutuklanmıştır. Geçtiğimiz ay içerisinde ilimizde yapılan operasyonlarda 329 kilogram metamfetamin, 5 kilogram esrar, 58 bin adet sentetik uyuşturucu hap ürünü ele geçirilmiştir. Her zaman ifade ettiğim gibi bu yüksek yakalama oranlarından dolayı ben hem emniyetimizi hem jandarmamızı hem de gümrükte çalışan gümrük muhafaza memurlarımızı, gümrük idaremizin memurlarını tebrik ediyorum. Miktarın fazla olmasını sınırdan ilimize yasa dışı yollarla sokulmaya çalışan uyuşturucu maddeler olduğunda özellikle belirtmek istiyorum. Sadece sınırlarımızdan ilimize yasa dışı yollarla sokulmaya çalışılan uyuşturucuyla mücadele değil, gençlerimizi, hemşerilerimizi, geleceğimiz olan nesillerimizi zehirlemek isteyen zehir tacirlerine de her bir yerleşim birimimizde, şehirlerimizde, köylerimizde, ilçelerimizde operasyonlarımızı, çalışmalarımız titizlikle devam ettiğini de belirtmek isterim. Kaçakçılık olaylarına karşı güvenlik güçlerimiz sınır hattımızda aldıkları sıkı önlemlerle birlikte bu tür yasa dışı faaliyetlere en aza indirmek için kararlılıkla çalışmaktadırlar. Bu kapsamda geçtiğimiz yılın Ekim ayında ilimiz genelinde 91 kaçakçılık olayı meydana gelirken bu yılın Ekim ayında bu sayı %41 oranında azalarak 53 kaçakçılık olayı meydana gelmiştir. 2023 yılında meydana gelen kaçakçılık olaylarında 120 şahıs hakkında adli işlem yapılmışken bu yılın Ekim ayında ise 87 şahıs hakkında adli işlem yapılmıştır. Yapılan operasyonlarda 31 bin paket sigara, 662 adet reçetesiz hap, 4500 adet kişisel eşya ve kozmetik malzeme, 251 adet tarihi eser ele geçirilmiştir. Terörle mücadele kapsamında öncelikle ifade etmek isterim ki terörle mücadelede temel hedefimiz hem vatandaşlarımızın can güvenliğini sağlamak, ilimizin ve bölgemizin huzur ve güven ortamına kavuşturmak, bölücülere asla fırsat vermemek. Bu kapsamda terör örgütlerinin hem kök salmasına izin vermemek hem de kökünü kazımak için kararlı mücadelemiz devam etmektedir ve devam edecektir.
Bu kapsamda geçtiğimiz yılın Ekim ayında ilimiz genelinde terör örgütlerine yönelik 52 operasyon düzenlenmiş iken bu sayı bu yıl Ekim ayında %16 artarak 60 operasyon düzenlenmiştir. Bu operasyonlarda Ekim ayında 23 şahıs hakkında adli işlem yapılırken bu yılın Ekim ayında 30 şahıs hakkında adli işlem yapılmıştır. Siber suçlarla mücadele kapsamında son zamanlarda teknolojinin gelişmesi, dijital ortamın gelişmesiyle mavi vatan diye tabir, pardon özür diliyorum, siber vatan diye ifade ettiğimiz alanda da konusunda ehil uzman arkadaşlarımızın sürekli çalışmalar yürüttüğünü özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü bu alan her türlü dolandırıcılığa, istismara açık bir alan. Bu vesileyle de hemşerilerimizi her zaman olduğu gibi buradan tekraren uyarmak istiyorum. Bu alanda dikkatli olmaları, kişisel verilerini herkesle paylaşmamaları, güvenli itimat ettikleri internet sitelerinden alışverişlerini yaparlarken seçici olmaları ve şüpheli bir durum olduğu zaman da her zaman görevinin başında olan emniyet ve jandarma birimlerimizle, kolluk birimlerimizle şikayette bulunmaları, müracaat etmeleri hem kendilerinin mal güvenliği açısından önemli bir husus olduğunu da tekrarın yinelemek istiyorum. Biz Ekim ayı içerisinde arkadaşlarımız 24 siber olaya müdahale etmiş ve 4 şahıs hakkında da adli işlem yapılmıştır. Düzensiz göç ve göçmen kaçakçılığıyla mücadelede güvenlik birimlerimiz, halkımızın huzuru ve ülkemizin sınır güvenliği için düzensiz göç ile mücadelede kararlılıkla çalışmaktadırlar. 2023 Ekim ayında 71 göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti olayı meydana gelmişken aldığımız tedbirler ve denetimler sayesinde bu rakam %62 azalarak 27'ye kadar indirilmiştir. Meydana gelen 27 olayda ise 8 organizatör tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir. Aynı zamanda hudut birliklerimiz ve kolluk kuvvetlerimiz tarafından ülkemize yasa dışı şekilde girmeye çalışan yaklaşık 3000 düzensiz göçmenin ise ülkemize girişi engellenmiştir. Her alanda olduğu gibi ülkemizden yasa dışı yollardan kaçak mülteci ya da göçmen geçmesine ya da geçirilmesine bu işi organize eden, organizatörlük yapan şahıslara karşı da kararlı mücadelemizi arkadaşlarımızla birlikte, sınır birliklerimizle, emniyetimizle, jandarmamızla, gümrük memurlarımızla birlikte sürdürmekte kararlıyız.
Bir başka önem verdiğimiz husus ise okul servisi ve okullarımızın güvenliğidir. Hem okul servislerinin güvenliği çocuklarımızın hayatını doğrudan etkileyen çok önemli bir konudur. Bu kapsamda ilgili kurumlarımızla birlikte ilimizde okul servislerine ve çocuklarımızın huzurlu bir çevrede eğitim, öğretim faaliyetlerini devam ettirebilmeleri için okul çevresine yönelik denetimlerimiz aralıksız devam etmektedir. Geçtiğimiz Ekim ayı içerisinde bu hedeflediğimiz amacı gerçekleştirebilmemiz için 204 bakkal ve büfe, 31 internet kafe, 153 park ve bahçe denetlenmiştir. Ve bu denetlemelerimiz de aralıksız sürmektedir, sürecektir. Trafik olayları bir başka konumuz. Kıymetli hemşerilerim, değerli basın mensupları, trafik olayları ile ilgili Ekim ayı verilerinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Maalesef aldığımız tüm önlemlere rağmen ilimizde Ekim ayı içerisinde, geçtiğimiz Ekim ayı içerisinde 190 trafik kazası meydana gelmiş. Bu kazalarda 170 vatandaşımız yaralanmıştır. Çok şükür bu trafik kazalarında hayatını kaybeden vatandaşımız olmamıştır. Tekrar tekrar ifade etmek istiyorum. Bizim trafikle alakalı aldığımız tedbirler, koyduğumuz kurallar, yaptığımız denetimler bir vatandaşımızın burnunun dahi kanamaması içindir. Herhangi bir can kaybı, mal kaybı yaşanmaması içindir. Bu tek taraflı başarabileceğimiz bu husus değildir diğer konularda olduğu gibi. Vatandaşlarımızın da kendi güvenlikleri açısından, kendi can güvenlikleri, mal güvenlikleri açısından koyulmuş olan kurallara uymaları, emniyet kemerlerini takmaları, hız limitlerine uymaları, trafik işaret ve levhalarına uymaları önem arz etmektedir. Bu hususta da hemşerilerimizden duyarlılık beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Kıymetli hemşerilerim, saygıdeğer basın mensupları, toplumumuzun huzur ve güvenliğini sağlamak amacıyla yürütülen tüm çalışmalarımızda halkımızın var olan desteğini önemsediğimizi de belirtmek istiyorum. Güvenlik hizmetlerimizi toplumla işbirliği içinde güçlendirmeye devam ediyoruz. Tüm emniyet ve güvenlik birimlerimizin sahadaki özverili çalışmaları halkımızın güvenli bir yaşam sürmesi için kararlılıkla sürecektir. Ben tekraren ilimizin, bölgemizin, vatandaşlarımızın Can ve mal güvenliği için suç ve suçluyla mücadele eden, sahada olan 7/24 esasına göre her türlü fedakarlığı göstererek görevinin başında olan bütün kolluk kuvvetlerimize, emniyetimize, jandarmamıza, hem paşamızın şahsında hem İl Emniyet Müdürümüzün şahsında teşekkür ediyorum. Allah onları korusun diyorum. Kıymetli hemşerilerimin de gerek dualarıyla, gerek davranışlarıyla, desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Daha güvenli bir toplumda hep birlikte daha aydınlık yarınlara ulaşmak dileğiyle hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Teşekkür ediyorum. 8 aranan şahıs yakalanmışken 2022 yılının Ekim ayında, 2024 yılının Ekim ayında ise 87 şahıs yakalanmış ve adli makamlara teslim edilmiştir. Süreciyle mücadelemiz sadece emniyet birimlerimizin değil, her zaman ifade ettiğimiz gibi hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu yıl içerisinde yapılan operasyonlarda geçtiğimiz yılın Ekim ayında ilimiz genelinde terör örgütlerine yönelik 52 operasyon düzenlenmişken bu sayı bu yıl Ekim ayında %16 artarak 60 operasyon düzenlenmiştir.